When life gets rough, how can I complain? I got bros in jail, so it could be worse. I put up the bread for my broski's funeral, that was my first time booking a hearse. I sold coke to the white people in the ends. I'm glad that my hood's diverse. I'm writing a verse and my sis told me that my niece is listening, please don't. How do I put this pain into words? Like a bullet from a gun, it burns. Slept on a bando sofa and I woke up with spots on my face from germs. I feel betrayed by my girl, you were ungrateful when I gave you the murk. Even though I'm a man, I should hide it. I swallow my pride and say that it hurts. I'm lit right now, I got motion, but still need a plan B, cut tables turn. Negotiation landed at twenty-five M, I'm making a label work. I won't even lie, I put family second. I'm sorry, the money's my main concern. If my funds are low, I get suicidal, so I gotta put paper first.
Ben yine Amerika'da olduğumuzu düşünerek para almadan geldim. O yüzden beslendirme kuyruklarındayız. En son Hawaii'de böyle bir şeyle karşılaşmıştım. Orada da iki üç gün sürmüştü sadece parayı almam şu an. Evet, biraz fazla paramız oldu.
I'm feeling good.
Polis bize iş koymaz herhalde orada.
Sí, lo es, lo es. Ojo, viene de, de la...
Arjantin Brezilya maçına denk geldim geldiğim gün. Stadyuma gidecektim de kaçırdım ya. Son anda fark ettim maçın olduğunu. iki sıfır yeniyorlar şu an. Ama ortalıkta hiç öyle bir maç havası yok yani.
First, if I don't pay the bills, then who will? Remember, I felt like that man got trained O T, two days, got two bills. Open my mind, I'm feeling limitless, just like the film pop two pills. It's a full circle moment, I come out the night H Q with a shoe deal. I still didn't lose ambition. When the shower never got warm and the ceiling leaking, the roof was dripping. We could go to the same optician. I'm afraid you won't view man's vision. Me and Y B's linked up with Colombia, still just us on a two-man mission. If I made a short film and put it on YouTube, it would need viewers' discretion. I'm living a movie, I can't press pause or fast forward when the scene gets graphic. five percent tints on all of the whips that cannot get seen in traffic. Made some peas and left the street relieved, but none of my grief did vanish. Me and my girl keep bumping heads, I feel like I'm speaking. Como estás? Muy bien. What's good? How you been? I say I'm alright, but I'm stressed within. Deep breaths won't help with the mess I'm in. I hope my good deeds outweigh all the
<laughs> Bana şey derlerdi, kemik kitle eski takipçiler. Gezdiğin gördüğün yerler sana kalsın, sen bize bilgilerini içindekileri anlat gibi, iş anlat bize falan.
Gibi. Ben bir seyahat influencer'ı değilim böyle, hani gezme görme değil de benim ilk stratejim geldiğim yere direkt oranın kültürünü öğrenerek başlamaktır. İlk indiğim anda direkt ilk müzesine gidip tarihini, sosyokültürel yapısını, işte kim burayı ele geçirmiş, işte ne zaman bağımsızlığını ilan etmişler, para birimleri ne, bilmem ne, genel olarak hangi dine mensuplar, genel olarak bir röntgenini çekerim kültürün ki devamında nelerle karşılaşacağımı tam olarak görebileyim diye. Ticaretinizi de ona göre yaparsınız. Kaldığınız yerlerdeki konaklamanıza kadar, pazarlığınıza kadar, insanlarla olan iletişiminize kadar her şey o kültürel norm üzerinden ilerler. O yüzden böyle bir girizgah yapalım dedik. Bunun devamında artık kültürel şeylerden değil de detaylı olarak e, olayı konuşacağız. Güney Amerika'nın en güneyindeki ülke Arjantin. elli milyona yakın bir nüfusu var. kırk yedi milyon falan da herhalde ChatGPT'den baktım. Daha Avrupa'yı bir yer diğer e, Güney Amerika ülkelerine göre. E, insanlar konservatifler biraz, yani daha böyle Hristiyan, böyle daha hani normal tipli. Avrupalı havası da var ama böyle Messi karakterinde tipler gibi düşünün. Bizim bu Suarez, Wanda falan buralı mıydı hatırlamıyorum. Onlar gibi düşünmeyin yani. Öyle bir tayfa değil. Suarez diyorum, Icardi. O kadar takip ediyorum futbolu artık, oradan düşünün. Enflasyon bayağı yüksek bence burada. Çünkü turistlere bayağı farklı bir muamele yapılıyor. Onu fark ettim. Pahalı bir yer bu arada. Drone mesela normalde altı yüz dolarlık drone'u burada iki bin dolara falan satıyorlar. Hani öyle bir fiyat farkından bahsediyorum. Pahalı derken bire iki, bire üçlerden bahsediyorum. Bizim Türkiye ayarını düşünün yani o ayarlarda. Çok sakin bir yer bu arada. Yani işte Buenos Aires işte parti yapılıyor falan filan diyorlar da bence daha partinin ne demek olduğunu onlar görmemişler. Yeni Zelanda'ya çok benziyor bu arada bence. Coğrafi olarak da çok benziyor. Yani Yeni Zelanda'nın da güney adası tamamen doğa olayları üzerine, nüfusun çok az olduğu bir yerde. Orada Queenstown vardı mesela. Burada Ushuaia var. Aynı konsept. Biraz daha luxury travel konsepti. Kuzey bölgede daha fazla yerleşim var. Burada da işte bu bölgede yukarıda bir iki town'a daha, yani şehre daha yayılmış şekilde.
Fuckery, I'm trying to repent my sins. Already rich, still grinding, how greedy. I'm still not content with M's. If I don't pay the bills, then who will? Remember, I felt like that man got trained O T, two days, got two bills. Open my mind, I'm feeling limitless, just like the film pop two pills. It's a full circle moment, I come out the Nike H Q with a shoe deal. Alright. Single parent household living on benefits, council housing, tenant, restraining order, cemetery visits, hard drug habits, our life weren't pleasant. Took away our innocence. We don't wanna die, we rely on weapons, hood ambience. I'm used to falling asleep to the sound of sirens, so I don't know if I like this change. It's too quiet. You always think that the grass is greener till you step foot over there and try it. You could have financial freedom, but the P don't stop people dying. Investing guns for the ends won't help them, war won't stop the beef still frying. I'm not riding, I'm the one deciding. Got my brothers for life through right or wrong, I'm standing strong beside them. When you're the one providing in a yes man environment, everyone biased. More money, less violence. Time is free, but somehow priceless. So watch how you spend it wisely.
Nefis bir akşam. Bu sefer artık her şeyi konuşacağız. Her şeyi konuşabilelim ki e, olayları detaylı olarak konuşabilelim istiyorum. Benim size iyi örnek olduğum kadar kötü yönlerim de var tabii ki. Bütün dünyanın Miami'de toplandığı, ultra müziğin olduğu, herkesin oraya akın ettiği bir anda ben oradan kaçıp kendimi dağlara atmaya, işte Patagonya'ya gitmeye, hiç kimsenin olmadığı yerlere gitmeye çalışıyorum. Neyi istediğinde vermediler dersen para, işte ün, büyük mansionlar,
Erken geldin.
Evet, trafik azdı bugün.
spor arabalar,
Ver altımda kıyak bir Porsche, hayat bir blackjack. Bro yine elim flush, hella reach.
bilmem ne. E tabi bunun yanında birçok zararlı şey. O kadar fazla deneyimin üzerine, o kadar fazla yaşanmışlığın üzerine artık normal günlük hayatta yaşayacağın böyle işte aktiviteler veya para veya iş veya işte ne bileyim bu tarz şeyler sana e, o aradığın şeyi vermiyor. Üst bir güç aramaya başlıyorsun. O yolculuğa düşmeye başlıyorsun. Kalbinde aradığın derin bir şey var. Özellikle benim yaşım da gereği. Bu yaşlarda genelde olan bir şey bu, bu aramalar. Bugün de manidar Kadir Gecesi şu an. Biz de bu konuşmayı yapıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Evet, yolculuğumuza başlıyoruz artık. Buenos Aires'teki üçüncü günümüz. Arjantin'deyim. Sizin bende bilmediğiniz birçok yön var. Ee, onların hepsini anlatmaya çalışacağım. Bu videoların hepsini kendi ülkemin gençleri için aslında veya geride bırakacağım e, bilgiler gibi paylaşacağım. Bunu daha önce Yeni Zelanda'da bir bölümünü yapmıştık. Şimdi e, Patagonya'da yapacağız. E, yarın sabah El Calafate'ye uçacağım. Oradan sonra da Şili'ye geçeceğim. Orada bir süre geçireceğim. Patagonya bölgesinde olacağım. Sonra tekrar e, Arjantin'e geçeceğim. Oradan Ushuaia'ya gideceğim. Oradan da Antarktika'ya gitmeye çalışacağım. Yolculuk ben ve dağlar şeklinde gerçekleşecek. Tek başıma olacağım.
Ee, öyle olması gerekiyor çünkü. Bu üç günlük süre zarfında işte buraya biraz da adapte olmaya çalıştım. Hani para birimi çevirilerini yaptım. Yeni bir yere geldiğinde işte onları halletmen gerekiyor. Sim kartı işte, drone bozuldu, onu halletmeye çalıştım. Küçük bir araştırma yaptım. Hani neler yapabilirim, yolda takılı kalmayayım diye. Elektronik çeviricileri falan aldım. Nereye gittiğim hakkında bir fikrim yok. Türkiye'de siyasi olaylar oluyor. Onunla alakalı bana mesaj atıyorlar. Ee, ben bunlarla alakalı tabii farklı düşünceler, söylemler içerisindeyim. Kalp kırmadan bunları da söylemeye çalışıyorum. Çünkü siyasi olarak görüşü olan arkadaşlar genelde kırılıyorlar ama ben hayatta hayrın da şerrin de Allah'tan geldiğine e, inanan ve teslim olmuş biriyim. Olaylara ve kişilere derin anlamlar yüklemeyen ve bunları sorgulamayan biriyim. Gelen her şeye kabulüm ve gelen her şeyi de yaşamaya hazırım. Ne gelirse de okeyim. O şekilde yaşıyorum hayatı. O şekilde kabul ediyorum. Böyle bir görüş içerisindeyim. Bunlarla alakalı da anlatacağım size derin. Konuları aslında anlatırken size metafizik kuantum boyutuyla beraber başlayacağım. Daha sonrasında fizik, kimya, biyolojiyle de bunları birleştirip, tarihle birleştirip dini kitaplara ineceğiz, kahramanlara ineceğiz, komutanlara ineceğiz, tarihe ineceğiz. Çünkü anlatılan şeyleri anlayabilmemiz için o frekansları yaşayabiliyor olmamız gerekiyor. Kur'an çok yukarıdan yazılmış bir kitaptır. Hani anlayabilmek için veya ben orayı anlıyorumlara gelebilmek için tasavvuftan tutun tarihe, kimyadan tutun matematiğe birçok şeyi biliyor olmanız lazım. Ben hayatı denklem üzerinden yaşayan ve kendine bir şeyi ispatladığında buna teori diyen biriyim. Benim bir şeye inanabiliyor olmam için onun türevini ve integralini aldığımda aynı denklem içerisinde kalıyor olmam lazım. O yüzden size bunları bilimler, yani bilim aracılığıyla kendi perspektifimi göstereceğim. Çok ciddi kazanımlarınız olacak. İş dünyasından veya işte farklı şeylerden tabii ki konuşuruz ama bu yolculuk o yolculuk olmayacak. Kendimizi bulma yolculuğu olacak. Ve en önemli şeylerin de aslında bunlar olduğunu ilerleyen dönemlerinizde siz de fark edeceksiniz. Ya da işte benden büyük burada abilerimiz ya da kardeşlerimiz. Kendim de bu yolculuğumda bakalım neler öğreneceğim. Birlikte öğreneceğiz. Öğretirken öğrenmek için buradayım. Hepinizi çok seviyorum. Baturalp geri geldi. Haydi başlayalım.
Make your mind up. Are you gonna stay with me? Lay with me tonight. Tonight. Girl, make your mind up. Are you gonna stay with me? Stay with me tonight. Oh yeah, oh yeah, yeah.